Asker bıçağı. Arkadaşlar, Victorinox 111 mm serisinin meşhur olan amiral gemisi asker bıçağı. Tek elle kullanılan kilitli olan bir model. Bıçağın üzerinde Victorinox damgası arkadaşlar görünüyor. 14 damgası görülüyor. Bu 2014 yılında imal edildiğini delalet ediyor. Bu şekilde burada bir kilidi var. Bu kilidi şu taraftan bakın press yazmış zaten. Press'e basarak şurayı şuradan kurtarıyorsunuz ve direkt kendini kapatıyor. Duruşu bu şekilde arkadaşlar. Duruşu çok güzel, çok hoş. Dışındaki plastiğin yapısı yumuşak bir plastik değil. Bu da güzel. Şuralar yumuşak. Gayet iyi. Şuradaki logo çıkart kabartmayı da güzel yapmışlar. Arkadaşlar bunun özelliği ne? Ne var elimizde? Elimizde bir tane daha testere var. Testini yaptım, onu koyacağım hemen. Buraya videosunu koyarım. Güzel bir testereden sonra yine standart açacaklar var kenarlarda. Bunlar da zaman zaman işimize yarıyor. Şu özellikle çok işime yarayan bir şey, bir araç benim. Gerçekten olmazsa olmaz yani. Bu aynı şekilde hem tornavidayı görevi görüyor ve bu kör bıçak, şuradaki kör bıçak sayesinde hem herhangi bir kanıtma işlemini yapıyorsunuz. Herhangi bir kanıtma işlemi, daha doğrusu bunu kullanıyorsunuz. Bak, bıçağı kullanmıyorsunuz kesinlikle çünkü bıçak kırılıyor. Bıçağın da sonuçta bir dayanma gücü var arkadaşlar. Burada yine bir açacak, maden suyu vesaire, soda açacağı, tel, elektrik kablosu sıyıracağı ve bir tornavida ucu, düz tornavida ucu. Burada da yıldız tornavida var, bizi karşılıyor. Burada da bir delgeç, herhangi bir şey deleceğiniz, yuvarlak bir delik açabileceğiniz tahta üzerine, plastik üzerine bir araç bu da. Sivri, ucu sivri bir araç. Bu bıçak gibi değil. Bıçak gibi keskin değil ama biraz da kalın. Ucu kolay kolay eğrilmeyecek, bükülmeyecek bir araç.
Çakımız bu şekilde. Şimdi bu çakının ağırlığına bakalım. Ağırlık tabii ki önemli. Gündelik hayatta kullanmak için veya dışarı çıktığında 131 gram ağırlığında. Yani bu özellikleri kullanmak için 131 gramı taşıyacaksınız. Cebinizde çok ağır, ele ağır gelmiyor açıkçası. Kısaca tarihinden bahsetmek gerekirse bunlar 1950'lerde 51'de üretime başlanıyor. Daha sonra 61'de bir Alox versiyonunu yapıyorlar. Yani dışı paslanmaz çelik bir versiyonu var. Daha sonra o modelle gidiyorlar. 90 mm bir model. Ta ki 2008'e kadar. 2008'de asker bıçağını revize ediyorlar ve bu şekilde geliyor arkadaşlar. Ve 75.000 İsviçre askerine bunu dağıtıyorlar. Bunu şimdilik bu kadar, görüşmek üzere.